Lezzet Testi kanalımızda doksan dokuzuncu tadım testimiz başlıyor. Tadım testine geçmeden önce hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olup zil simgesine basarsanız çok sevinirim. Evet, bu videomuzda Eti Petito'nun Evde Çikolata Atölyesi isimli çok yeni bir ürününü deneyeceğim, yapacağım. Ben bunu ilk defa gördüm. Görür görmez de hemen denemek istedim. Çikolatayı benmari usulü eritiyoruz. Şöyle kalıplara yerleştiriyoruz falan filan derken hemen açacağım. Çünkü zaman çok kıymetli. Zaten okumak isteyen videoyu burada durdurup okuyabilir. Ben hemen iç kısmına geçiyorum. Oo, <laughs> bayağı bir set çıktı içerisinden. Bakalım neler varmış. Aa, bunlar bisküvi. Süper. Kaç tane? iki, dört, altı, yedi tane mi? Evet. Sanırım yedi tane. Şimdi kameradan baktığım için tam e, görüp sayamıyorum. Siz sayarsınız. Sanırım yedi tane bisküvi var. üç tane şöyle küvertür çikolata var. Eti Petito çikolatası. Daha doğrusu eti çikolatası. Ve burada da bisküvilere uygun olarak bakın şöyle ayıcık şeklinde kalıplar var. Şimdi ben ne yapıyorum? Ee, zaten benmari için bir su kaynatmıştım tencerede. O kısımları çekmeyeceğim. Ben şimdi hemen bu çikolataları benmari usulü eritip getiriyorum ve hep beraber kalıpları yerleştirip çikolatayı yapıyoruz. Evet, çikolatayı benmari usulü güzel bir şekilde erittim. Şimdi hemen şöyle kaplara ince bir tabaka halinde yayıyorum. Şöyle kendi kendine yayılır diye düşünüyorum ama yine de ben müdahale edebilirim. Şu an tamamen deneme amaçlı yapıyoruz. Hemen şöyle bisküvileri de alalım. Şöyle bir tane şuraya. Şöyle bastırınca zaten yayılıyor. Bakar mısınız? Çok tatlı oldu. Hemen bir tane de buraya. Şöyle bastıralım. İşte böyle. Birkaç dakika soğuduktan sonra, hatta daha doğrusu ben ne yapayım, buzdolabına koyayım. Ve yarım saat kadar buzlukta, daha doğrusu dondurucuda beklettim. Şöyle bakalım çıkacak mı? <laughs> Umarım güzel bir şekilde çıkar. Bastırıyorum fakat. Oo, kırıldı. Bir dakika, bunu nasıl yapsak? Şöyle birazcık ısıtsak mı acaba? Heh. Oldu galiba. Aa, oldu. Birazcık dağıttık ya. Neyse, olsun. Şöyle bakın. Yaptığımız Petito kendin yap. Neydi ismi? Evde çikolata atölyesi Eti Petito'nun. Böyle çok keyifliydi. İki tanesini ben yaptım. Geri kalanı da evde beraber yaptık. Böyle işte küçük tatlı bir ne oldu? Aktivite oldu. Hemen tadına bakayım. Hmm. Çok güzel. Ben çok beğendim. Değerlendirmem. Çok güzel. Yüzüncü tadım testinde görüşelim mi? Bence görüşelim. Hoşça kalın.